Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile Lite'deyiz. Adam indi bu arada yanımıza. Şu o abi diye bakayım U M P. Gel kanka. Hop. Aman. Yattın mısın oraya? Dur ben seni şimdi komple yatıracağım. Sen nereye sıkıyorsun ki? Kankam hadi lobiye. Sen bir lobi çek kanka. Dikkat et kendine, görüşmek üzere. Oo Thompson alırım. Severim. Sen nereye gidiyorsun nereye? Sen nereye gidiyorsun ya? Ha bu adam nasıl gerçek adam? İnsan etrafına bakar. Sesle mi kasmıyorsun be reis? Dikkat et kendine, hadi lobide görüşürüz. Dikkat et kendine. Aha ses. Lan <laughs> oğlum adam yerden çıktı lan. Oha botlar yerden bitiyor. Mantar bu aga. Sen benim vuracaksın oradan sıkarak. Sen benim vuracaksın. Dur ben şöyle bir kafa atayım. Selamünaleyküm birader. Hop aman. Aman yapma. Aman dedim bak aman. Aman dedim kardeş, dikkat et kendine. Hadi be. Hadi ama. Abi botu bile ezemez bir insan ya. Bot sonuçta ne olacak ki, devam. Kolay bunlar ya. Bunlar çerez abi, devam. Aha. Vallahi karşıda adam var. Hadi. Abi. <laughs> Bu oyunda niye bu kadar bot var acaba ya? Allah Allah. Aha Allah kar doksan sekiz. Güzel. Adam indi bu arada. Hadi bak. O hadi S on iki mi? Abi S on iki ile adam vursam bot sayılır mıyım? Aa iki kişi var. Bir tanesi bot zaten. Şunu bir indirelim. Önce botu vuralım da bizim adam belki kaçar abi. S on iki ile vurmuş olmayız bu durumda adamı. Kanka gel. Yapacak bir şey yok abi. Bir tane vurduk. Hadi. Oha kolum, kolum yok. Kolum yok bir saniye. Hop aman kanka dur. Dur yapma. Abi kolsuzlukta zirveye ulaştım şu an. Bir saniye. Daha alışamadım dur. Kar dönelim bir de. Al. <laughs> Abi bizden hiç kol tutmaz derken vurduk aga. Tamam tamam tamam. Tamam kolum yerine geldi. Ya damar damar üstüne binmiş de adam vuramıyor. Kardeşim botlar mı sıkıyorsunuz birbirimize? Gelin ben vururum sizi ya. Hop dön bakalım sen şuradan. Aynen sen bir git. Bir tane daha olman lazım senin burada. Hadi bakayım kankam sen de. Abi botlar artık böyle şey artık ya bizim için hediye. Hani pastanın yanında kiraz gelir ya böyle. Kardeşim duydum seni. Bekle bir geleyim ben bir saniye. Bir selam vereyim ben sana. Oo sen oraya pusuyorsun bir de S on iki ile pusuyorsun. Sen sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Sen sen benim vuracaksın oraya pusup da kanka ben S on iki geçirmiyorum. Oo kardeşim hem ona aha adam indi valla. Kanka gel. Hadi bakalım. <laughs> Abi çok basit bir kill gelmedi mi direkt başlar başlamaz. Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun sen sen. Kanka bari saklanarak git. Hani başka binaya falan kaç bari. Hani inmişim, silahımı bulmuşum. Sen ne yapıyorsun? Benim vuracaksın orada. Anlamadım ki ya. Abi şans bir kere de bize gülsün yani. Hep biz mi ölelim ya değil mi? Bir kere de silahları biz bulalım. Devam ke. Şu arabayla artık gidelim be. Aha ses. Dur. Fakat ses. Lan. Oğlum bu adam niye sıkmadı bana arkadan? Abi dur hop. Tamam tamam. Tamam vurmayacağım tamam. Ee, <laughs> ne yapacağız şimdi kanka? Zıplayıp duralım mı karşılıklı?
Evet. Anlatmaya çalışıyor bir şeyler. Evet. Arabaya bindi. Teaming falan mı istiyor ki? Ha, yukarıdan sıkan var. Ben bir yukarı döneyim abi. Yukarıda var var adam var yukarıda belli. Ben araba gidelim. Gerçi sıkış bot sıkışı gibi ama bir kontrol etmekte fayda var. Ha, yine bot ya. Şunu vuralım abi. Abi. Neyse ben bu adamı vurmayacağım. Ben kendi araba almaya gidiyorum. Dikkat et kanka kendine. <laughs> Ben gidiyorum buralardan. Bu araba senin olsun ne diyeyim. Aha. Aha da ses. Karşı binada da adam var. Dur. Önce şurayı bir temizleyelim abi. Bakalım. Bak bak orada beni bekliyor. Hoppa dur. Bak bak he, hemen S on iki. Hemen S on iki. Kardeşim şu S on iki bırakın bırakın bırakın. Hani pusuyon bari vur. Yani kullandığına değsin silah. Ben S on iki geçirmiyorum. Bunu daha önce de söyledim. Kolay kolay geçirmeyiz S on iki. Evet yukarı katta yine adam var. Abi gerçi bot büyük ihtimalle ya. Yukarı pencerede pusan da yok. Bottur herhalde. Zaten şaşırmıyorum. Bugün oyunda aşırı çok bot var ya. Niye böyle acaba? Aha yine bot. Ha, ya ama <laughs> ya benim adam yanımdan geç söylüyorum. Ben niye çarpamıyorum bu adamları? Hadi git. Aha vallahi bir tane daha sıkan var. Aa o gerçek. Dur. O adam bota sıkmaya gidiyor. E sen botu vur ben de seni vururum. Gel. Ya senin ne kötü bir spreyin varmış senin ya. Bir insanda bu kadar mı sprey olmaz? Hop. Ses. Bu da bot. Abi bu oyunda bugün bottan bol bir şey yok herhalde ya. <laughs> Komple bot gidiyoruz.